Beraber yaşadığımız evde değil mi?
Sen de bütün bu cümlelerin arasından bir tek bura mı takıldın yani? Beraber yaşadığımız evde. Sanki başkasının evinde basılsan Eda kabul edecek.
Ya neyse ne ya. Neyse ne. Ya Gökhan lütfen, lütfen geri gelsin ya. Vallahi yeminle çok özledim ya.
Tamam gelsin Erkut. Ben ne yapabilirim ya?
Bir kere biz yaptığımız şeye büyü demeyelim.
Ne diyelim Hatice bacı?
Karşımızdakini yola getirmek. Ben hiçbir zaman bu işi kötülük olsun diye yapmam.
Heh, tamam yani ona kötü bir şey olmayacak değil mi?
Canım ya, bu seviyor.
Maalesef.
Hep böyle eşşoğlu eşekleri seversiniz. Düzgün adamı sevmezsiniz. Tatsız gelir onlar.
Eşşoğlu eşek demesek
Ne diyelim Eda? Eşol eşek değil mi yani? Hayır, adam eşol eşekse eşol eşek demek gerekmez mi?
ne kadar çok eşşoğlu eşek dedik. Hem aslında o kötü biri değildir gerçekten.
Kötülük kıstasımız ne arkadaşım? Ablacığım bak. Bu adam sevgilisini yani Eda'yı aldattı. Kendi evlerinde.
Onun eviydi.
Ha yapabilir yani.
Benim ağzımdan öyle bir şey çıktı mı şimdi Ayla?
Peki o zaman şöyle diyelim. Birlikte yiyip içtikleri, ortak kullandıkları yerde. Başka bir kadınla.
Detay vermesek.
Aslında ben kan tükürsün istiyorum ama.
Ayla!
Ay ben sana kıyamam. Sen bayağı seviyorsun. Yok. Ben bambaşka bir şey yapacağım senin için. Bil ki bundan sonra erkek arkadaşın senden başka hiç kimseye bakamayacak.
Oho Erkut sen de hala surat asıyorsun be abi.
Surat asmayayım da ne yapayım abicim ya?
Ne yapayım var? Kendi düşeni ağlamaz.
Abicim şu kız şu tatilden erken gelmeseydi ya.
Erken gelmeseydi, şu olmasaydı, zart olmasaydı. Geldi, bastı, bitti. Unut artık o kızı. Okey mi?
Abi anlatamıyorum galiba. Koydu diyorum, koydu. Ben bu Eda'ya aşıktım abicim. Öyle pat diye gidilir mi ya?
Pat diye gitmeyip de ne yapacaktı Erkut? He? Kız seni yatağında başka bir kızla bastı. Kay kenara ben de gireyim diyecek hali yok ya.
Demez ki, hayatta demez.
Demez tabii. Der mi hiç? O kızın seninle işi bitti. Unut artık. Bak benim Taner diye bir arkadaş vardı. Kız arkadaşını aldatırken yakalandı. Kız bir dedikodu çıkarttı. Çocuğun adı Bamya Taner kaldı.
Ne bamyası ya?
Ne bamyası olacak? Bildiğin kuru bamya.
Sen yine ucuz kurtuldun. Vallahi fotoğrafını mı çektirirsin, ne yaparsan yap önlemini al.
Yok artık. Gideyim notere tasdik ettireyim bari.
Ettir vallahi. Seninki asil davrandı. Çekti kapıyı, çıktı gitti. Dua et böyle devam etsin.
Daha ne yapacak abicim ya? Daha ne yapacak yani?
Daha ne yapacağımı var Erkut. Eğer geri dönerse işte o zaman senin işin yaş. Çünkü kesin bir planı vardır, ondan dönmüştür.
Nasıl yani?
Aşkım.
Aşkım?
Bavulumu almayacak mısın?
Bavulunu, ba ba bavulunu alacağım, almaz mıyım hiç? <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, özlemedin mi beni?
Özlemez miyim aşkım hiç seni?
Ben çok yorgunum, bir duş alacağım hemen.
Duş al tabii, al, al tabii.
Hı. Sonra da yemek yeriz. Ha?
Yeriz, yeriz, niye yemeyelim? <laughs> Yani dışarı mı çıkalım diyorsun?
Yo, bahçede yeriz.
Bahçede.
Hı.
E, tamam. Alo. Gökhan, yakınlarda mısın?
Duşta mı?
Hiçbir şey yokmuş gibi yapıyor.
Çok sakat bir durum oğlum. Tam psikopat insan ruh hali.
Ne yapacağım?
Uyumayacaksın.
Uyumayacak mıyım?
Tabii oğlum uyumayacaksın.
Niye?
Niyesi mi var? Sen bu suçu nerenle işledin diye cezayı da kıt oraya kesmeye kalkarsa görürüm ben seni.
Hadi ya.
Tabii sabah bir bakmışsın yerinde yok.
Ha.
Uyarıcı uyarıcı bir şeyler alsan.
Yok yok gerek yok ya, ben üniversiteden alışkınım, uyumam gerekirse.
İyi. O zaman ben kaçayım.
Yok yok dur, kaçma. Nereye kaçıyorsun ya? Seni bir görsün.
Niye görsün oğlum beni?
Onun geldiğini bilen biri olduğunu bilsin ki suç işlemekten vazgeçer belki.
Doğru. Şaka.
Aa Gökhan, hoş geldin.
Merhaba Eda, ne haber?
İyi, sağ ol sen.
İyi işte öyle geçiyordum bir uğradım.
İyi yaptın. Dur saçımı kurutup geliyorum.
Ne iyi oldu Eda'yı görmeye geldin ya.
Ya ya özlemiştim ben de.
İyi gördün gördün değil mi?
Gördüm gördüm.
Ha iyi.
İyi ben kaçtım o zaman.
Tamam tamam.
Ha bana bak.
Hı.
Sakın uyuma.
Uyumam.
Nasıl olmuş aşkım?
Yemek mi? Yemek harika olmuş aşkım.
Afiyet olsun bir tane.
Sen de yiyorsun değil mi?
Yiyorum ya hayatım.
Ah, <laughs> yemeyeceksin ki değil mi? Afiyet olsun. Aa, aa, e, ne diyeceğim?
Ne oldu?
Yavuz abi vardı ya bizim.
Hı.
E, Yavuz abi e, sen git suç işle.
Ah!
Ya adamın tekini yarala. Ya, şimdi hapiste. Ya yani adam hastanede, Yavuz abi hapiste.
Yazık.
Ya, ya şimdi o bütün bak geleceği karardı adamın yani. Şimdi çıkınca işte bulamaz.
Bak görüyorsun değil mi? Bir anlık öfke insana neler yaptırıyor.
Aha yaşa. Ben tam onu söyleyecektim yani. İnsana bir anlık öfke neler yaşatıyor görüyor musun? İnsan üzülüyor yani değil mi? Ee, bir öfkeni kontrol etmen <laughs> lazım değil mi?
Tabii canım.
Çok önemli. Ah.
Ne oldu aşkım?
Yok bir şey aşkım. Ee, Gökhan yarınla ilgili, işle ilgili bir şeyler söylüyor ama şey, önemli değil.
Hı. Hı. Yatalım mı artık? Hı?
Yatmak?
E yani.
Yani <laughs> olur, yatalım hadi.
Hadi.
Hadi. Ee, şey şunu kapatayım. Hadi.
Ben makyajımı temizleyip geliyorum aşkım.
Ah tamam aşkım, bekliyorum.
Hı.
Hmm.